Dün sormak istiyorum yani. Dün işte 30 tane insan silah bıraktı. Şimdi bu insanların durumu ne olacaktır? Bunlar gelip burada 30 yıl hapiste mi yatacaklardır? Devletin bir an önce bu insanların Türkiye'ye dönmesi için, burada demokratik hayata katılması için yasaları çıkarması gerekir. 40 yıldır süren savaşın, çatışmanın bir şekilde bunun yaratmış olduğu travmaların, toplumsal travmaların, kayıpların, faili meçhullerin, köy boşaltmalarının sebebi olarak gösterilen silahlar dün yakıldı. Peki Kürt meselesi çözüldü mü? Çözülmedi. Bu iyi niyet adımı dün herkesin tanıklığında, dünyanın tanıklığında, bütün sivil toplum örgütlerinin tanıklığında bu adımlar atılmış oldu. Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla Barış ve Demokratik Toplum Grubu olarak dün 30 kişilik PKK militanları silahlarını yaktılar. Kendi iradesiyle bunları yaktılar. Niçin yaktılar? Açıklamalarında ifade ettiler. Biz artık Kürt meselesinde şiddetin, savaşın, çatışmanın sona ermesini istiyoruz ama Kürt meselesi diye bir mesele var. Bu meselenin hızlıca çözülmesi gerekir. Biz de bu ana tanıklık ettik. İnsan Hakları Derneği olarak da bugüne kadar 40 yıldır savaşa, çatışmalara tanıklık ettik, acılara tanıklık ettik. Ama bugün de, dün de böyle bir ana tanıklık etmemiz sorumluluklarımızı azaltmadı, bilakis daha da arttırdı. Çünkü biz bir yandan da devletin bu konuda hiçbir adım atmadığına tanıklık eden bir derneğiz. Devlet 1 Ekim 2024 tarihinden itibaren özellikle de PKK'nın silahsızlanma kongresini toplayıp kararını aldığı tarihten itibaren henüz bir adım atmış değildir arkadaşlar. Yani hasta mahpuslar meselesi, Abdullah Öcalan'ın koşulları meselesi, siyasi mahpusların durumu meselesi. Dün sormak istiyorum yani. Dün işte 30 tane insan silah bıraktı. Şimdi bu insanların durumu ne olacaktır? Bunlar gelip burada 30 yıl hapiste mi yatacaklardır? Devletin bir an önce bu insanların Türkiye'ye dönmesi için, burada demokratik hayata katılması için yasaları çıkarması gerekir. Bir an önce komisyonların kurulması gerekir. Bir an önce savaşın yarattığı tahribatların giderilmesi gerekir.
Kayıp Mesut Dündar. Olay yeri Şırnak Cizre. Olay tarihi Temmuz 1992. Mesut Dündar Şırnak'ın Cizre ilçesinde ikamet etmektedir. Çocuk yaştan menenjit hastalığına yakalanır. Ancak maddi imkansızlıklar nedeniyle tedavi olamaz. Bu durum onun zihinsel engelli olarak yaşamını sürdürmesine neden olur.
Mesut Dündar, Cizre ilçesinde düzenlenen gösterilerde sarı, kırmızı ve yeşil flamalar taşıdığı gerekçesiyle 3 kez gözaltına alınır ve her defasında yoğun işkenceye maruz kalır. 1992 yılının Temmuz ayında Cizre Emniyetine bağlı polisler Mesut'un ailesiyle birlikte yaşadığı eve baskın düzenler. Aileye Mesut'u Elazığ Akıl Hastanesi'ne götürmek için geldiklerini söylerler. Polisler Mesut ve babasını evden alarak götürür. Daha sonra Mesut Cizre Devlet Hastanesi'ne yatırılır. Ancak burada korkuya kapılan Mesut hastane camından atlayarak kaçar. Polis 3 gün boyunca babasını da yanlarına alarak çevredeki köylerde Mesut'u arar. Mesut Dündar bulunamaz. Bu süreçte babası yoğun işkenceye maruz kalır. Polis oğlunu teslim etmediği takdirde kendisini öldürmekle tehdit eder. Baba oğlunu getireceğine dair söz verince serbest bırakılır. 6 Eylül 1992 tarihinde Mesut Dündar'ın cesedi Sulak köyünde Şeyh Değirmenci Su Değirmeni'nin yanında elleri arkadan bağlı ve boğulmuş şekilde bulunur. Köyde olayı gören çok sayıda tanığın beyanına göre Mesut olay yerine biri polis olmak üzere 3 silahlı sivil kişi getirir. Olay yerine gelen askerler cesedin altında bomba olabileceği gerekçesiyle onu zırhlı personel aracına bağlayarak sürükler. Özgür Gündem gazetesinin 19 Kasım 1992 tarihli manşetinde yer alan "İnsanlık sürükleniyor" başlıklı fotoğraf uzun yıllar hafızalarda yer edinir. Mesut Dündar'ın bedeninde yoğun işkenceye ve kesilere bağlı çok sayıda yara izi tespit edilir. Daha sonra cesedi ailesine teslim edilir. Mesut'un infazıyla ilgili olarak savcılık ailenin ifadesine başvurmaz. Sadece gözaltı işlemini gerçekleştiren polisler babaya düşmanınız var mıydı, kimden şüpheleniyorsunuz gibi sorular yönelterek ifadeler alınmış izlenimi verilir. Aile 13 Eylül 1994 tarihinde Cizre Cumhuriyet Başsavcılığına yazılı başvuruda bulunur. Savcılık ancak 12 Nisan 1996 tarihinde ailenin ifadesine başvurur. Bu başvurunun gerekçesi davanın 3 Mart 1995 tarihinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Komisyonu'na taşınmış olmasıdır. Göstermelik bir soruşturma yürütüldüğü açıkça anlaşılır. AİHM 2005 yılında Mesut Dündar davasında Türkiye'yi yaşam hakkı ihlali gerekçesiyle mahkum eder. Kaç yıl geçerse geçsin Mesut Dündar ve tüm kayıplarımız için adalet istemekten asla vazgeçmeyeceğiz.
Bu hafta 10 Temmuz 1993'te akşam saatlerinde Batman 19 Mayıs mahallesindeki evinde çıktıktan sonra kendisinden bir daha haber alınamayan Aydın Ay'ın akıbetini sormak için toplandık. 27 yaşındaki Aydın Ay ailesiyle birlikte Batman'da yaşıyordu. İnşaat işçisi olarak olan Aydın Ay, Halkların Emek Partisi Batman İlçe Örgütü'nün üyesiydi. Tehditler alıyor ama ailesini endişelendirmemek için bunu onlara paylaşmıyordu. 10 Temmuz 1993 tarihinde akşam saatlerinde sigara almak için 19 Mayıs mahallesindeki evinden çıktı. Ancak bir daha eve dönmedi. Bunun üzerine ailesi Aydın'ı aramaya başladı.
Bazı komşuları aileye oğullarının sivil giyimli silahlı kişiler tarafından darp edilerek bir araca bindirilip götürüldüğünü söyledi. 3 gün sonra anne Remziye Ay oğlunun evde kalan kimliğini ve yiyecek alarak Batman Emniyet Müdürlüğü'ne gitti. Oğlunun akıbetini sordu ve getirdiklerini görevlilere teslim etti. Raziye Ay 9 gün boyunca oğlu için emniyete yemek ve giysi götürdü. Görevliler her seferinde götürdüklerinin üzerine Aydın Ay'a ait olduğunu belirten bir not iliştirerek teslim aldılar. 10. günde yine yemek ve giysi getiren Raziye Ay dünkü paketin masada bekletildiğini görünce oğluna verilmediğini gördü. Görevliler yeni getirdiklerini de teslim almadı ve burada öyle biri yok, bir daha gelmeyin dedi. O günden sonra Aydın Ay'dan haber alınamadı. Ailenin yaptığı tüm yasal girişimler sonuçsuz bırakıldı. Aile dosyayı 2009 yılında Batman Cumhuriyet Savcılığından yeniden suç duyurusunda bulundu. Başvuru 2010 yılında takipsizlikle sonuçlandı. Takipsizlik kararına karşı 21 Mayıs 2010'da Midyat Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapılan itiraz da sonuçsuz kaldı.
Gelinen süreç Türkiye halkları açısından son derece önemlidir. Hükümetin atılan bu adımlara şeffaf ve kararlı bir şekilde yaklaşması, hızlı bir biçimde hakikatlerin ortaya çıkarılması komisyonunun oluşturulması ve barışa giden yolda cumartesi annelerinin taleplerinin dikkate alınarak faillerin yargılandığı, sorumluların ortaya çıkarıldığı bir sürecin başlatılmasının önemini bir kez daha bu meydandan vurguluyoruz. 183. haftamızda 1994 yılında gözaltında katledilen Mehmet Işık ve Mahir Düşünmez için bir aradayız. Zernek Barajı'nda yaşanan trafik kazasında yaşamını yitiren akrabalarına başsağlığı dilemek için Esendere beldesine Konak Çilik köyüne giden Mehmet Işık ve Mahir Düşünmez köyden çıktıktan sonra yol kontrolü yapan askerlerce uzun süre bekletildilerek tartışmanın yaşandığı yerden götürüldü. Mahir Düşünmez'in kardeşi olayı gördü. Kamil isimli bir başçavuş komutasındaki askerler olayı sorgulamak isteyen kişileri şiddetle olay yerinden uzaklaştırdı. Mahir Düşünmez'in kardeşi ve Mehmet Işık'ın akrabaları Esendere Jandarma Taburu'na giderek burada akrabalarının akıbetini sordular. Düşünmez'in elektrik akımına kapıldıklarını ve jandarmaya getirildiği söylendi. Aileler yaralı Mehmet Işık ve Mahir Düşünmez'i kendi imkanları ile hastaneye götürmek isteseler de Mehmet Işık jandarma taburunun önünde, Mahir Düşünmez ise Delezi Köyü tüneli civarında yaşamını yitirmişti. Hastaneye götürülen cansız bedenlerde yapılan ilk incelemede Mehmet Işık ve Mahir Düşünmez'in boynunda ve sırt bölgelerinde kırıklar, ağır darp izi ile beraber ayak altlarında kendilerine elektrik akımı verildiğine dair emareler görüldü. Dilekçeler işleme alınmadığı gibi adli tıp raporu beklenmeden dosya sümen altı edildi.